Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Çok uzun süredir kamera arkası yapmıyorduk. Şu anda Patra'nın çıkışındayız. Hava yağmurlu. Atina'yı sel götürüyordur eminim. Şimdi çok sevdiğim iki tane burada bir çift var. Gençler. Patra'da iki gece, kaç gece kaldınız?
Ben 5 gece kaldım.
5 gece kaldı. Sen?
Ben 2 gece kaldım.
2 gece kaldı. Patra ile alakalı ilk ağızdan bilgiler, nasıl buldun Patra'yı? Nasıl?
Patra güzel bir yer. Sakin, küçük, tatlı bir yer.
Hı hı.
Herkese öneriyoruz. Burada ilk defa gelen olarak.
Hı hı.
Eğlencesi.
Eğlenceli, güzel bir caddesi var. Akşamları orası renkli oluyor.
Hı. İnsanlar yaşlı mı, genç mi?
Genel olarak genç insanlar, çok nüfus genç. Biz karnavala da biraz denk geldik, özel günlerine denk geldik. Cıvıl cıvıldı. Herkes çok eğleniyordu.
Sıkılmadın.
Yok, sıkılmadım.
Gördüğün evlerle ilgili neler söyleyebilirsin? Ondan sonra da Atina ile karşılaştırmasını yaptıracağım.
Vallahi günde en az 5-6 ev gezmişimdir her gün.
Evet.
Genel merkez çevresi biraz bize göre yaşlı kalıyor ama hani
Mülk yaşı olarak.
mülk yaşı olarak ama hani burada regülasyonlar daha farklı, daha sağlam binalar. Onun dışında yeni projeler açıklanıyor sürekli. Orada yeni yaşı genç binalarda da ev bulma fırsatları var.
Bak sağda istikbal var. İzleyicilere biraz bilgi vereyim. IKEA var burada. Çok büyük firmalar var. Çok böyle IKEA'nın burada olacağını ben tahmin etmiyordum ama gerçekten çok büyük firmalar var. Bir de retail kısmında yani giysi anlamındaki firmalar da çok böyle şey. Rolex bile var Patra'da.
Evet.
Patra 300 bin kişi yaşıyor. 50 bin tane de öğrencisi var. Evet, izlenim alayım. Başka neler söyleyebilirsin?
Ben genel olarak daha öğrenci odaklı evlere baktım. Daha küçük stüdyolar, 1+1'ler var. Onlara baktım. Sürekli yeni evler çıkıyordu.
Hı hı.
5 günde 6 ev aldık çıkıyoruz.
Aynen 5 günde 6 ev aldık. Bugün evet,
6 ev. Ortalama ne kadar fiyatları?
fiyat ortalaması 100, 100, 190.
90.
100, 190.
Evet.
Evet. En küçük değerli ev ne kadardı sizin baktığınız?
Ben 48'e iki tane aldım. Bir ya,
48 bin.
evet, 48 binine çarpı 2 diyelim.
Peki 48 bin için ne kadar kira bekleniyor? Beklenti nedir?
300, belki 350 içinde eşyalarıyla beraber aldım.
Hı hı. Hı hı.
Okula yakın ve otobüs durağına güzergahında olmasına dikkat ettim.
Hı hı. Evet.
Onun dışında metroya yakın en pahalı aldığım bir yer 125 binde.
Tren istasyonu.
Evet, tren istasyonuna yakındı, otobüse yakındı, bir de denize yakındı.
Hı hı.
Aynı yerden iki tane aldık hatta.
Aynen aynı binadan hatta iki tane aldım.
Peki bir şey soracağım. Bunu bütün müşterilerime soruyorum. Sana Atina'dayken anlattığım Patra'yla gördüğüm Patra arasındaki ilişki nasıl, dürüst mü? Yani çok ben abarttım mı yoksa sana söylediğimle burada gördüğün arasında oran nedir? Gerçek yani, sadece gerçek.
Yok yani bir abartı yok. Bence Atina ve çevresi fiyat anlamında çok şişmiş durumda. Hatta başıma kötü, hoş olmayan bir olay geldi. Tabii bu sizle olan bir durum değil.
Hı hı.
Bir arkadaşımın yönlendirmesiyle gelen bir ilana baktım. İlan fiyatı 235 bindi. Hakkında kısmında bence unutmuş ama bir fiyat daha yazıyordu.
Hı hı.
Ve o fiyatta 90 bindi. Hani çarpı 2 desem bile 235 etmiyordu yani.
Hı hı.
Eski ilan falan diye <clears throat> kıvırdılar biraz ama bence
Vay, sen bizi aldatıp başkasına mı gittin?
ya öyle demeyelim de.
<laughs> Bütün şeyler kirli kirli şeyler ortaya çıkıyor. Sonra zaten o ben bu bir arkadaşım bir arkadaşım bir arkadaşım o bir arkadaşım kelimesini duyduğum zaman tüylerim diken diken oluyor. Çünkü biz de elimizden geldiği kadar işimizi doğru yapmaya çalışıyoruz. Olabilir yani ilan eski olabilir. Gerçekten olabilir. Çünkü benim Temmuz ayında Pire'de 190 bin euroya gösterdiğim ev 250'ye satıldı. Satıldı. Olabilir. İnsanlar yani mal sahipleri biraz enteresandır. Talep çok fazla olduğu zaman bu problem yaratabilir. Ama bu kadar büyük bir fark ben kendi açımdan kabul etmiyorum.
Tabii hoş değildi yani. Onun dışında hani evlere bakıldığında tam lokasyon iyi. Atina birinci en büyük şehir ama hani bir yatırımcı gözüyle baktığında da fiyat performans artı amortisman süresi Patra'yla tabii ki de karşılaştırılamaz.
Ben bir önceki videomda söyledim. Şu anda biz Patra'yı öneriyoruz. Patra ile alakalı bir lansman yapılıyor şu anda bizim tarafımızda.
Hı hı.
Ama şu şöyleymiş gibi gözüküyor. Yani Patra kira anlamında iyi gibi gözüküyor ama Şu anda Patra'dan mülk alacak adayların aslında en büyük karı fiyat artışı olacak. Çünkü burası Atina'nın 5 sene önceki hali gibi. O yüzden kira tabii ki güzel ama şu anda alınan bir ev 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 sene sonra çok çok daha farklı fiyata satılacak. Ki bu da şişik bir fiyat olmayacak. Yani Patra ucuzda kalan bir şehir. Şimdiye kadar yurt dışından gelen yatırımcıların rağbet göstermediği bir şehir. Dolayısıyla bana göre şu anda doğru bir zaman Patra'ya giriş için. Doğru bir zaman. Başka yorum? Hiç mi negatif hiçbir şey yok? Yani gözüne kötü gelen bir şey yok mu?
Yani ben normalde Hollanda'da yaşadığım için hani biraz fazla aslında yani <laughs> negatif taraflar benim için. Ama hani ben yatırım gözüyle bakıyorum.
Hı hı.
Yaşama gözüyle bakmıyorum. Yaşam yani şimdi Hollanda çok daha bir organize şehir olsun.
Hollanda nasıl?
Kaldırımlar, yollar falan.
Evet, burası eski bir şehir.
Eski bir şehir aynen. Burası eski bir şehir. Hani yaşama isteyene de saygım sonsuz tabii ki de.
Hı hı. Sen de mi Hollanda'da yaşıyorsun?
Yok, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı. Evet.
Onun dışında biraz bana küçük geldi bu arada.
Evet, 300 bin kişilik bir şehir, doğru. Şehrin her tarafına yürüyerek bile gidebilirsin.
Belki hani ilerleyen zamanlarda bir daha yakın bir havalimanı veya Atina'dan Patra'ya olan ulaşımın bir
Tren yapılıyor şu anda.
tren, ha, mesela trenin olması, direkt bir trenin olması daha artı yanlarını birazcık daha negatif taraflarını biraz daha örtecektir.
200 kilometredeyiz şu anda. GPS genelde 2 saat 32 dakika gösteriyor. Ben 2 saatte gidiyorum. Her gün 2 saat git, 2 saat gel.
Evet, her gün gelip gidiyorsunuz.
Ama yol rahat, çok güzel bir yol. Çok yorucu bir yol değil. Sadece çok fazla gişe var. Evet, bizde de bir tane şey koyduk. Buna ne diyorlar Türkiye'de?
HGS.
EGS.
HGS.
HGS. HGS koyduk. Artık bozuk paralarla boğuşmuyoruz. Patra böyle. Atina ile alakalı fikrin nedir?
Atina daha da eski binalar gibi geldi bana.
Evet, Atina biraz
Yani çok eski bina var.
çok eski binalar, doğru.
Biraz daha kaotik. Hani burası en azından daha az insan yani.
Evet, doğru.
Orada daha fazla da insan var. Onun dışında hani böyle İstanbul'a benzeyen bazı semtler var.
Mesela
Mesela buradaki karşılığını tam bilmiyorum ama bizim orada böyle Nişantaşı'nın böyle
Kolonaki, Kolonaki, Kolonaki.
hani
Başımın belası Kolonaki, evet.
oralara benzeyen güzel caddeler var, restoranlar var, kafeler var.
Evet, doğru. Orası da çok pahalı. O bölge 500 bin euro alt limitle oturum izni veriyor.
Evet, zaten oralar
Pire, Nikea, Egaleo, Peristeri 250 bin euroya veriyor. Biraz da oturum izniyle alakalı bilgi verelim. Mitsotakis çıktı ve dedi ki 500'lük bölgeyi 800 yapıyorum. 250 binlik bölgeyi 400 veya 500 yapacak. Daha belli değil orası. Bunun kanunda yazılmış şeklini bekliyoruz. Yani şu anda duyduğumuz her şey dedikodu. Her şey hurafe. İnsanlar da internetten, Instagram'dan. Sana geliyor mu Instagram'dan bilgilendirme?
gelmiyor ama mesela en son Ağustos ayında galiba bu 250'lik bölgelere ya bölge sistemine geçildi, 500 yaptı.
Temmuz, doğru.
Biz onu öncesinde araştırmamızı yapıyorduk ama hani Mitsotakis bir şeyler söylüyor. Her an olabilir, bu bir satış taktiğidir. Çok acele etmeyelim satın almada gibi düşünmüştük. Ama hakikaten de oldu yani.
Ama benim o günden sonra Mitsotakis diye bir arkadaşım yok. Bizim reisin söylediği gibi yani bu son dönem çok böyle iyi bir şekilde ele alınmıyor diye hissediyorum. Çünkü bu çocuk oyuncağı değil. İnsanlar da para harcıyorlar ve kötü niyetli insanların bu işi kötüye kullanabilmeleri için bir ortam yaratılıyor şu anda. Elimden geldiği kadar insanlara diyorum ki acele etmeyin, panik yok, şu veya bu şekilde yavaş olun, sakin olun. Ama belli bir yere kadar, çünkü buraya gelen insanlar da Türkiye'de herkes tez canlı, çabucak işini bitirmeye çalışıyor. Çok fazla ezmek istemiyor. O yüzden ben Costa olarak biraz sıkıntı yaşıyorum.
Evet,
Daha neler söyleyebilirsin? Yeni gelenlere nasıl tavsiyelerin olabilir?
Yani kolay değil bir kere, onu söylemek lazım.
Her şeyi anlat. Hiçbir şey yapma. Şimdi şöyle oldu. Sinan bir ev kapattılar. Kaça? 80 bin euro.
80 bin lira.
Hatta Sinan Bey'in babası geldi. Sinan'ın babası geldi. O seçti. Ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra bizimkiler bayrağı bana teslim etti. Ben master'ımı bırakıp bir hafta buraya geldim.
Okey.
Okulu astım. Ondan sonra o ev imzayı attık. Bir an
Hayır. İmza attığın imza emlak şirketiyle arandaki imza. Adama herhangi bir imza atmadık. Kaparo da vermedik.
evet, yani yasa anlamda çok ileri bir sürece gidemeden ben bu evi kapattığımı söyledim emlakçıya ve emlakçı da süreci başlatacaktı. Fakat ev sahibi emlakçıyla beni aradan çıkarıp bir Yunanlı arkadaşımıza evi sattı.
Sattı.
Öyle olunca hesaplar biraz şaştı.
Hı.
Aynı gün içerisinde iki tane de
Sen biraz bozum oldun.
tabii tabii bayağı bozuldu.
<laughs>
Çünkü aynı gün içinde iki tane daha tamam dediğim ev göremeden gitti.
Evet.
Burada birazcık şey durumu da var bu arada. Bu Yunanlı arkadaşlarımızdan kaynaklı bir durum.
Söyle söyle söyle.
Evlerini çok göremiyoruz. Yani içine çok girmeye çalışıyoruz ama rezervasyonlu, çünkü içeride oturuyorlar. Gün evet kiracısı var.
Kiracısı var.
Hani o durum biraz vakit alıyor. Her gününüz inanılmaz dolu geçmeyebiliyor.
Evet doğru.
Öyle kafada hani ben bugün 10 ev gezerim sonra karar veririm gibi olmuyor.
Hı.
Birazcık da şans meselesi yani kısmet, karşına neyin çıktığı, hangi ev çıktığı, o evin müsaitliği, her şey çok fazla etken var.
Kısmet. Evet.
Mümkün olduğunca yani şey her şeyi sormakta fayda var. Biraz vakit de ayırmak gerekiyor. Vakit vakit çok önemli. Yoksa hani bir anda olacak iş değil.
Evet bir anda olacak işi doğru. Şimdi şöyle bir problem var. Mal sahipleri bu evleri kiralıyorlar. Kiracılar da bu Türkiye'de de böyledir. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii.
Evi sürekli görme, gösterebilme durumu her zaman hasıl olmayabiliyor. O yüzden o kiracılığı ev görmek her ne kadar evi satın aldığın zaman hemen kira yatmaya başlıyorsa da o evi görmek zor olabiliyor.
Evet.
Başka neler söyleyebilirsin?
Onun dışında evrak işleri hızlı halloldu.
Ne yaptık biz? Sen vekalet mi getirdin yoksa?
Vekalet burada verdim ben noterde.
Evet, okey. Evraklarını yani vergi numarası almakta problem yaşıyoruz. Çünkü eskiden aynı gün aldığımız bir kurgu vardı. Şimdi elektronik ortamda yapılıyor ve sistem otomatik olarak Yunanistan'ın bütün Yunanistan'da hangi vergi dairesi varsa ona yönlendiriyor. Bazen 4 gün, bazen 3 gün, bazen bir saatte de çıkabiliyor. O süreyi öngöremiyoruz. Bankayla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bayan Donis kızıyor bana. Buraya gelen müşterilerin banka hesabı açarken buraya en azından belli bir miktar para yatırmalarını rica ediyor bizden. Sen Bayan Donis'i tanıdın mı?
Tanıdım tanıdım.
Nasıl bir adam?
Yani bayağı Türkçe konuştuk tüm süreç boyunca.
Hı hı.
O yüzden hani ya ve aslında hani oradaki o mağaza ve hani işlemlere hakim biri.
Hı hı. Çok Türk var mıydı bankada?
Tabii vardı yani bizim dışımızda da vardı.
Taksim Ziraat gibiydi.
Aynen öyle yani.
Evet.
Öyle sizin ofis yani
Çok fazla insan geliyor. Bizim ofiste İstanbul Topkapı Otogarı.
aynen öyle. <laughs>
<laughs> Evet, biliyorum. Söylemek istediğin ekstra bir şey var mı?
Ekstra bir şey var mı?
Yok artık.
Okey. Durum bu. Şu anda Atina'ya doğru yol alıyoruz.
Ha şunu söylemek istiyorum.
Ha, buyurun.
Şimdi ben 6 ev aldım dedim ama insanlar bunu hani tek bir kişi olarak düşünmesin. Ben iki kişi yani 500 bini tamamlamak için 6 ev aldım.
Evet.
Bunu da söylemiş olayım.
Okey. Patra 250 bin euro alt limitle çalışıyor. O yüzden yani parça parça da ev alabilirsin. Mesela Atina'nın merkezi 500 bin euro. Tek evle 500 bin euro olmasını kabul ediyor kanun. Şimdi dediğim gibi Atina'ya doğru yol alıyoruz. Bu sol tarafta yazlık yerler var. Bir de ben daha gitmeye fırsat bulamadım. Patra'nın tam karşısında Nafpaktos diye bir yer var. Benim şu anda bir müşteri grubu daha var Patra'da. Onlar gitmişler. Çok beğendiler. Ben de gidip oranın videosunu çekeceğim. Daha sonra kanala atacağım. Yol genelde böyle arkadaşlar. Boş. Hiç kimse yok. Dediğim gibi yorucu bir yol değil. 2 saatte de Atina'ya varıyorsun. Durum bu. Söyleyecek başka bir şey yoksa kapatıyorum.
Tamamdır.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.